Olan herkes derneğimize üniversitesinden üye olabiliyor. Oradaki temsilciliklerimizle.
Ama turizm otelcilik bölümünde mi okumaları gerekiyor?
Ya aslında şöyle, yapılan çalışmaları, çalışmaları beğenen arkadaşlar zamanla gelip diyorlar işte ben turizm okumuyorum ama Ozancan Bey nasıl yaparız falan. Tabii ki bir sınır yok ama genelde ağırlıklı olarak evet turizm öğrencileri derneğimize üye oluyorlar. Ee, dediğim gibi e, yönetim kurulu üyesi ya da business üyelerimiz de sektör yöneticileri oluyor.
Hı hı. Şimdi iki bin yedide kurulduk dedin.
Hı hı.
beş yıl içerisinde yedi kurucu üyeden otuz bin üyeye gelmişsiniz.
otuz.
Bu da önemli bir sayı değil mi?
Evet. Yani bu ya bu şöyle oldu.
Nasıl başardınız bunu?
Bu yedi tane Boğaziçi Üniversitesi e, genç. E, zaten Boğaziçi'nin öyle bir özelliği var zannediyorum. Çıkan herkes geniş kitlelere yayılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yani zamanla yapılan çalışmalar, yapılan fedakarlıklar, bir takım üniversite programları zamanla herkesin duymasına ve e, gerçekten mesleğini seven turizmcilerin üye olmasına sebep oldu. Temel sebep bu. E, dediğim gibi şu anda e, otuz bin üyemizin yaklaşık on bin kadarını da üniversite öğrencileri e, temsil ediyor. Bu da çok ciddi bir rakam.
Hı hı. Geleceğin turizmcileri değil mi?
Yani evet, onlar şu anda, ya ben de diyeyim, ben de hala üniversite eğitimime devam ediyorum. Ee, yani on yıl sonrasında artık o students üyeden çıkıp business üye olacak sektör adayları. Ee, dolayısıyla biz her yıl altmış tane üniversiteye programlar düzenliyoruz. Yani o çapraz bağı da bu şekilde sağlıyoruz. Yani iki ayrı üye tipi var ama atıyorum işte Ege Üniversitesi'ne gidiyoruz. E, oteli olan, turizm acentası olan ya da sektör yöneticileri buradaki öğrenci kardeşlerimizle buluşuyorlar. Bu şekilde programlar gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Peki şimdi normalde öğrencilerin e, sektörün temsilcileriyle bir araya gelmesi ya da önemli isimlerle bir araya gelmesi çok kolay değil. Şimdi e, tek başlarına gidip kapısını çalsalar belki çok görüşme imkanı bulamayacaklar ama sanıyorum sizin bu üniversiteler konusundaki yaptığınız çalışmalarda diyelim ki turizmle ilgili çalışmaları olan ya da sektör yöneticileri öğrencilerle birlikte birebir bir toplantı paylaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Değil mi? Onun fikirlerini alıyor ya da soruları varsa gençler akıllarına takılan her konuyu bu uzman kişilere sorabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu da önemli bir girişim ama bunun altyapısını hazırlarken ne gibi çalışmalar oluyor? Herhalde o kadar da kolay olmuyor bu işler.
Yani evet, iletişim çok büyük bir sorun oluyor dediğiniz gibi. Çünkü Türkiye genelindeki bütün üniversitelerden bahsediyoruz. Ee, Bunun da aslında iki temel sistem sayesinde bu ayakta duruyor. Birincisi üniversite temsilcilikleri. Yani o üniversitede derneğimizi temsil eden kişi okuldan gerek tarih, gerek rektörlükten izin, gerek masrafları belirtiyor, biz kendilerine geri dönüş yapıyoruz.
Hı hı.
Oradaki iletişimi sağlıyor. İkinci en önemli kısım ise yani bu yöneticiler, bizim derneğimize üye olan yöneticiler, ha sadece kendisini üniversite karşısına geçeyim işte dört yüz tane öğrencinin karşısında konuşma yapayım değil de gerçekten evet gitmeliyiz. Yani bugün Tokat'a da gitmeliyiz, Adana'ya da gitmeliyiz, İzmir'e de, İstanbul'da, üniversitelere gitmeliyiz diyen tarzında yöneticiler. Yani Kendilerini düşünen değil de evet yani on yıl sonra sektör yöneticileri bu gençler olacak diyen yöneticiler.
Onlar deneyimlerini mi paylaşıyorlar?
Nasıl? Evet, onlar e, biz diyoruz ki işte atıyorum Cem Bey benim e, kendisi müdürümdür. Ben birçok şeyi kendisinden öğrendim, Cem Altınay. Diyoruz ki Sakarya Üniversitesi'ne gideceğiz ya da Ege Üniversitesi'ne gideceğiz. Gelmek ister misiniz? E tabii ki neden gelmeyelim diyorlar. Bir hafta öncesinden bir kulis, hazırlıklar ve oradayız. Bu kadar hızlı süreç.
Peki bu toplantılarda sektörün sorunları mı konuşuluyor yoksa gençlerin fikirleri alınıp sonuç öneriler mi çıkıyor? Yani sonuçta sadece sorun konuşulup evet sektörün şu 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 sorunları var, şunlara da ihtiyacımız var ama işte ne yapalım ki elimizdeki imkanlar bu kadar deyip bir tıkanma mı yaşanıyor yoksa gençlerden alınan fikirlerle de bir çözüm yolu üretiliyor mu?
Hı hı. Hı hı. Ya biz e, genellikle iki oturumda yapıyoruz tüm programlarımızı. Birincisinde kesinlikle kişisel gelişim uzmanı.
Hmm.
Yani gerek bir profesör doktor, gerek bir ajanstan bir yetkili bir kişi. Yani öncelikle kişisel gelişime e, değiniyoruz. Daha sonrasında kafe break'ten sonra sektör yöneticileri masalarına oturuyorlar. En çok dikkat ettiğimiz şey de yani toplantı toplantıda kalmasın ya da panel panelde kalmasın. Orada bir C V havuzu oluşturuyoruz. Yani bu yöneticilerin, bu büyük otellerde çalışan yöneticilerin istihdam açığını biz derneğimiz tarafından kapatmış oluyoruz.
Aa, harika.
Yani örnek vereyim, program şöyle gerçekleşiyor. Birçok otelin ön büro müdürü, genel müdürü programda kendi deneyimlerinden, önemli noktalardan, kariyer planlarından bahsettikten sonra diyor ki benim otelimde şu an kendi departmanımda şu kadar açık var arkadaşlar, C V'nizi almak istiyorum diyor. Bu şekilde sonuç odaklı programlarımız da var. Yani önemli olan da bu zaten.
Bu staj programları mı oluyor yoksa işe başlama iki türlü de olabiliyor.
İki türlü de iki türlü de oluyor.
Yani gençlere
Yani genelde evet dediğiniz gibi stajdan başlıyor. İnsanların birbirini tanıma süreci daha sonrasında genel iş olarak da devam ediyor.
zaten staj güzel geçiyorsa, o dönem güzel geçtiyse, iki taraf da birbirinden memnunsa galiba direkt gençlere iş potansiyeli olarak geri dönüyor değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle. Evet.
Böyle bir durum var. Peki kişisel gelişim dedin. Bir turizmcinin kişisel gelişime niye ihtiyacı vardır?
Hı hı.
Çünkü birebir insanlarla temas ediyorsunuz. Özellikle e, hizmet sektörü çok zor bir sektör. Hangi alanda olursa olsun hizmet sektörü çok zor.
Hı hı.
İnsanların ruh halini biraz da bilmek lazım, anlamak lazım galiba.
Evet, doğru.
Belki çok da haklı olsanız müşteri her zaman haklıdır zihniyeti var değil mi?
Evet.
Peki bu durumlarda nasıl bir eğitim alıyorsunuz kişisel gelişim adına?
Ya şimdi öncelikle insanın kendine güveni olması gerekiyor.
Hı hı.
Ya önce oradan giriyor konuya. E, tabii zaman zaman biz sektör yöneticileriyle konuşuyoruz. İşte hepsinin tavrı da şöyle oluyor. Ya Ozancım seksenlerde böyle değildi. Biz müşterilerle arkadaş olurduk. Onların düğünlerine giderdik falan. Ama sürekli değişen, yani sürekli pıhtılaşan ve o pıhtılaşmaların yerine yeni trendlerin geldiği bir sektör bu aslında.
Hı hı.
Yani sürekli yeni bir şey öğreniyorsun. Biz de hala öğrenmeye devam ediyoruz. E, dolayısıyla ne olursa olsun bir kere yeniliklere açık olman gerekiyor.
Evet.
Yani sabit kuralların olmaması gerekiyor bu sektörde. Ve sürekli öğrenmeye hevesin olması gerekiyor. Mesleğini sevmen gerekiyor. Temel çalışmalar, yani kendine güven, mesleğini sev.
Ve başarıya giden yolda inançlı ol bu.
Evet.
Bu yani.
Peki yurt dışından gelen misafirler, şimdi yerli turist ve yabancı turist diye ayırıyoruz.
Hı hı.
Ve son dönemlerde de özellikle Antalya bölgesinde biliyorsun her şey dahil sistem geldi ve bu sistemi turizmciler çok fazla sevmediler.
Evet. Kesinlikle doğru.
Çünkü e, turizm tamam otelin içerisinde kalıyor, para belki orada dönüyor ama e, esnaf bu durumdan çok e, memnun değil, şikayetçi.
Şikayetçi doğru.
Çünkü bir de o her şey dahil sistemin içinde gelen turistlerin e, maddi kaynaklarının da çok kısıtlı olduğunu biliyoruz. Onlar da belirli bir bütçeyle geliyorlar ve zaten her şey dahilse, bedavaysa niye dışarı çıkayım zihniyeti oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu sistemde bir esnetme ya da farklılaştırma olabilir mi? En azından genç turizmciler bu konuda ne düşünüyor? Onu soralım sana.
Yani evet, dediğiniz gibi bu all inclusive sistem gerçekten çok e, şikayet sebebi olmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü tek sabit bir fiyata otelin içindeki tüm imkanlardan faydalanmak, yani turizm deyince sadece otel konaklama gelmediği için aklımıza, dolayısıyla diğer esnafın ya da orta ölçekli şirketlerin şikayet etmesine sebep oluyor.
Evet, evet.
Tabii biz bunları değerlendiriyoruz. Bakanlığımızla, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Kültür ve Turizm Bakanlığı ile bizim çalışmalarımız sürekli bağlantılı olarak devam ediyor. Raporumuzu hazırlayıp tabii ki sunuyoruz böyle şeyleri biz.
Evet. Peki şimdi Genç Turizmciler Derneği diyoruz. Genç Turizmciler Derneği'nin farkı nedir diğer derneklerden? Gençlerden oluştuğunu anladık. E, hızlı çalışıyorsunuz, dinamik düşünüyorsunuz.
Evet.
Tabii gençler böyle kanı deli akan gruplar olduğu için sanıyorum daha atak, daha e, iş bitirici bir derneksiniz ama bizim farkımız şu diyebilir misin açıkça?
Evet. Hı hı. Ya önce derneğin adı Genç Turizmciler Derneği bizim. <laughs> Yani o kimliğin arkasındaki yaş değil de insanın ruhunun genç olması gerekiyor öncelikle.
Evet. Değil mi? Beyin yaşı, kalp yaşının genç olması gerekti.
Yani kesinlikle, çünkü derneğimizde bizim artık e, yani birkaç otel sahibi olan, yaşını doldurmuş elli, altmış, yetmiş yaşında üyelerimiz de var. Ama hala ruhları genç, hala hani aktif bir şekilde neler yapabiliriz düşüncesi içerisindeler.
Gençlerle çalışmak belki de onları genç tutuyor. Değil mi?
Bence de evet, yani o üniversitedeki heyecanı görmek, işte bir anda karşında beş yüz kişi, işte hepsi dinliyorlar falan, bu çok önemli, çok güzel bir nokta. Yani şuna değinebilirim tabii ki ben. Ee, değiştiği için, bir takım sistemler değiştiği için buna ayak uydurmak gerekiyor. Yani sadece İzmir'de bile beş bin tane dernek var. Türkiye'deki sayısını söylemeyeyim yani.
Evet.
Yani tabela derneği olmamak gerekiyor öncelikle. Eğer bir sivil toplum örgütü isen, yani bir S T K isen öncelikle sosyal çalışmalarda çok aktif olman gerekiyor. Gerek genç kitleyle ya da alanının temsil ettiği kitleyle çok aktif olman gerekiyor. Biz de her zaman buna önem veriyoruz. Yani gidiyoruz, öyle söyleyeyim. E, sadece İzmir'de, Antalya'da bizim şubelerimiz biliyorsunuz.
Hı hı.
İzmir'de, Stuttgart'ta, Diyarbakır'da ve İstanbul'da merkez ofisimiz var. Ama sadece buralarda çalışmalar değil de evet bir yani Van, Van'a da gidiyoruz biz. Oradaki üniversite öğrencileriyle de buluşuyoruz. Sakarya'ya da gidiyoruz. İzmir'e de gidiyoruz. Bu şekilde aktif olmaya öğrencilerle.
Türkiye genelinde kaç üniversitede turizm eğitimi yapılıyor? Böyle bir sayı var mı? Çok yaygın bir eğitim sanıyorum, değil mi?
Bu evet, bu açılmaya devam ediyor. Ee, bu hususta zaten E, en sıkıntılı olan il de İzmir. Yani sadece üç tane diyebiliyorum ben.
Hı hı. Turizm otelcilik.
Bir tanesi de Çeşme'de, yani merkezde değil. E, yani dört milyon nüfusa göre oran, turizm oranı düşük. Hazır Expo süreci de devam ederken.
Hı hı hı.
Ama tabii sürekli açılmaya devam eden bir bölüm. Özel üniversitelerin de e, evet açmalıyız dediği bir bölüm. Revanşta olan bir bölüm. O yüzden oldukça fazla.
Peki gençlerin istihdam konusunda e, kaygıları var mı Ozancan Yıldırım? Şimdi e, fazla iyi sayıda mezun veriyor.
Evet.
Bölümler de açılmaya devam ediyor ama
Hı hı.